Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Rainbow Six Siege'de solo ranked maçı attım. Tabii ki bu yeni sezonun ilk maçıydı. Yeni sezonda yeni karakter gelmiş. Fenrir adında diye bir karakter. Şimdiden kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, yeni operatör bu şekilde. Siz oynuyorsanız zaten görmüşsünüz. Bunun özellikleri mayın gibi bir şey mi atıyor artık ne? Görüş alanındaki mayınları istediğin yerden etkinleştirmek için F tuşuna basarak aktivasyon kodunu kullan. Aynı anda sadece 3 tanesini etkin olabilir. F kullanarak kodları geri alabilirsin. Hacker herhalde. Etkin mayınlar yakınlarda görüşünü engelleyen bir rakip tespit ettiğinde korkuya neden olan bir gaz sal. Etkin mayınlar kurşun geçirmez değildir ve yok edildiklerinde kodu geri vermez. Bir koku alıyor. O da herhalde bir sersemletme etkisi veriyor. Gaz bulutu içindeki rakiplerin görüşü azalır. Gazla kalırlarsa sürekli olarak görüşleri sınırlanır. Fenrir kendi gazına karşı direnç. Smoke varimsi bir şey olmuş. Kesin var ya bozuk yani. Şu an anladım ya. Sinematiği izledim sadece. Kötü adam var. Tam hikayeyi bilmem yani. Oregon. Değil, eğlence parkı. Emerald Plains. Köşk geldi. Başlangıçta burası herhalde. Köşkü bayağıdır oynamıyorum. Evet, yeni sezon ilk maç. Yeni karakter falan gelmiş. Fenrir diye.
I'm on guard. Home improvement time. Well done.
Daha hiç anlamadım yani, özelliklerine bakmadım.
Now you walk.
Kesin bozuktur ama.
Down to 5 seconds. Be advised, a bomb location has been compromised. Bomb located by Op 4.
Şuraya koyarsan bunu kim tutar?
Kiba strikes through. Barrier deployed.
Karşısı 3 kişi.
Kiba deployed. We have some time.
Ha, çatıda. Ne yapıyor lan o? Şurada bir yerde.
Op 4, last operator standing.
Oğlum köşk çok açık ya. Bir de her yeri açmışlar.
Op 4 eliminated.
Hiçbir şey yapmadan yine kapkan aldık.
Mission success.
İyi lan, dronları vurabildik. Hayret. Oğlum hiçbir yer reinforcelanmamış.
5 seconds and counting. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
Oraya niye öyle koydum onu ben de bilmiyorum. Olsa here.
Sensor on. Searching for electronics.
Aha.
A bomb has been located by Op 4.
Lan açıldı orada adam.
Someone exposed you.
They're coming for me.
Doğru.
Living room, Thatcher. Careful, I don't think I have the camera.
Lan. Çok yakın. C4 kaldı ya. Osa inside.
One Op 4 remaining. Op 4 eliminated.
İyi.
Mission success.
Oldu. Buradan drone nereden gelecek?
Deploying shield.
5 seconds to insertion.
Aha.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Şöyle koyduk mu var ya. O girişte.
Wall reinforced.
Stair.
Shiba deployed.
Stair.
Or say second floor.
Oğlum arkamız açıkmış.
Shiba successfully deployed.
Oo. İçeri açıldı. Reinforce. Sakin. Hayır ya. Şöyle durabiliriz. Üst kat. Defuser down.
Reloading.
Hatch'te herhalde. Maybe hatch. Ya da inside.
Behind you got them purple trophy.
Hatch'te.
Down to 15 seconds.
Number one.
Behind you got them.
Op 4, last operator standing.
Kitchen.
Op 4 eliminated.
Oy.
Mission successful.
Thanks a lot. Base.
Your drone has found a bomb.
Yapma be Hozi.
Defuse it.
Oğlum biz niye buradan geldik?
Bomb located.
Someone is peeking in garage window purple.
Yeah, I get defused.
Bomb defusion initiated. Protect it.
Şuraya bir koyduk.
One Op 4 remaining.
Oy. Aha, kazandık.
Op 4 eliminated.
Good game, guys.
Thanks. 3 kill, 1 asist. Aman, 1 ölüm, 3 asist. Üçüncü olduk. Nereye? Bakır 5 75 D. Battle Pass'te yeni daha paket gelir miydi? NT. Evet arkadaşlar, bir Rainbow Six Siege videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla Rainbow Six Siege videosu atmamı istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz ve tabii ki yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.